Merhaba değerli izleyicilerimiz, programımıza hoş geldiniz. Bu hafta alışılmışın dışında farklı bir şekilde karşınızdayız. Bugün benim için çok değerli bir ismi konuk ediyoruz burada. Sevgili hekim dostum, nöroloji uzmanı Melek Karaçam bizlerle ve kendisine demans ve işitme kaybı ilişkisi hakkında merak edilen konuları soracağız. Hoş geldiniz Melek Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Çok
Sizi burada...
Ben de bir hoş geldiniz diyeyim mi ya?
mutluyum.
Ay.
<laughs>
Beni unuttunuz, hoş geldiniz Melek Hanım.
<laughs>
Hoş buldum. Çok mutlu oldum burada olmaktan. Derya'yı da çok severim zaten canım.
Evet, biz de sizi burada görmekten çok mutlu olduk, onur duyduk, gurur duyduk.
Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Engin bilgilerinizi bugün paylaşacağız yaşam.
Evet, farklı branşlarla kanalımızda hastalarımızın merak ettiği soruları yanıtlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bugün de öyle bir gün.
Harika.
Bakalım, umarım güzel, bilgilendirici bir sohbet olacak.
İnşallah. Güzel olacaktır.
Sohbet olayı.
Evet.
Evet, Melek Hanım, ilk soruyla giriş yapmak istiyorum dilerseniz. Demans nedir? Nasıl bir hastalıktır diye bir giriş yapalım mı konuya?
Evet, evet. Yani demans çağımızın maalesef büyük bir sorunu. Özellikle 65 yaş üstü ortaya çıkan bir rahatsızlık ve de tabii ki tedavilerle birlikte, insanların bilinçlenmesiyle birlikte yaşam süresi uzadı. Yaşam süresi uzayınca da yaşlı popülasyon çok arttı ve bu rahatsızlığın da sıklığı arttı. Demans nedir? Demansta bilişsel fonksiyonlarımızda sorun oluyor. Nedir bunlar? İşte hafızamız, davranışlarımız, yargılamamız, düşünmemiz, bunlar bozuluyor. O yüzden çevreden aldığımız girdiler çok önemli. Yani bilgi girişi beynimizde yer alması ve sabitlenmesi çok önemli. Bunlarda da tabii ki o beş duyumuz çok etkili. Gözümüzle, işte işitmemizle, hissiyatımızla, koku ve tatla çevre hakkında bilgi alıyoruz ve bu bilgiyi depoluyoruz. Ama ilerleyişte çeşitli sorunlarla da hafıza sorunları yaşıyoruz.
Peki Melek Hanım, şunu sormak istiyoruz. İşitme kaybı demansa neden olur mu?
İşitme kaybı demansa şöyle neden olur. Bir kere oluşmuş bir demansın ilerlemesine neden olur.
Evet.
Ya da yanlış tanı alınmasına neden olur.
Hı hı.
O yüzden demanslı hastalarda, yani demans şüphesiyle başvuran hastalarımızda özellikle işitme kontrolü, işitme sorunu olup olmadığı çok önemli.
Hı hı.
Peki işitme kaybı demansın erken belirtisi olabilir mi?
İşitme kaybı demansın erken belirtisi değil, ancak demansın ilerlemesi için bir neden.
Hı hı.
65 yaş üstü insanlarda, yaşlı grupta demansı sık gördüğümüz gibi işitme kaybı da 65 yaş üstü olabildiğince yüksek oranlarda araştırmalarda bunu gösteriyor ve birçok araştırma da işitme kaybının demansın ilerleyişine maalesef olumsuz yönde katkıda bulunduğunu belirtiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Peki işitme kaybı hangi mekanizmalarla demans riskini arttırır?
Nasıl arttırır? Biraz önce tabii belirttiğim gibi bu dış uyaranların, bilgi akışının bir şekilde sağlanması lazım.
Hı hı.
Biz işitmeyle bunları sağlıklı bir şekilde alırken bunlar da kesintiye uğruyor.
Hı hı.
İkincisi kişi sessiz, yani sesi duyamadığı için ve konuşmayı algılayamadığı için bu sefer sosyal izolasyon gelişiyor. Sosyal izolasyonu biz demans hastalarında istemediğimiz bir şey. Sosyalleşmelerini hep isteriz. Ve onun dışında duyamadığı ve izolasyonla birlikte bir de depresif duygu durumu gelişiyor. Depresif duygu durumu da yine demans için olumsuzluk getiren bir süreç. Bu mekanizmalarla işitme kaybı büyük önem taşımaya başlıyor demans hastalarında.
Hı hı. Hı hı.
Evet, çok güzel.
Burada izninizle işin laboratuvar kısmını da biraz Yaşam Bey'le
Evet. Tabii.
Sıra bana geldi galiba.
paylaşmak istedim. Sıra size geldi Yaşam Bey, her zamanki gibi.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Umarım.
Şimdi demanslı bir bireyin işitme kaybı tanısı nasıl konur Yaşam Bey?
Şimdi demanslı bireyin tabii ki de burada hastalığın seyri ve nerede olduğu ya da kliniğe nasıl geldiği çok farklılık gösterebiliyor ama biz genelde hastalarda objektif verilerle daha güvenilir sonuçlar almayı bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işitme testi aslında subjektif bir yaklaşımla yapılan test. Yani işte bir ses veriliyor, sesi duyduğunda butona basması veya cevap vermesi bekleniyor ama hastaların işte hastalığın evresindeki yeri, yani bu teste uygunluğu, kooperasyona uygunluğu çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer kooperasyona uygunsa elde edebildiğimiz bütün veriler bizim için çok değerli ama burada kesinlikle ve kesinlikle bir objektif testte, yani işitsel uyarılmış beyin sapı yanıtlarıyla elde edilen sonuçların çapraz sağlamasının yapılması ve işitme kaybının derecesinin, hatta frekans frekans hangi frekansta ne kadar olduğunun belirlenmesi çok değerli, çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden genelde objektif testlere başvuruyoruz biz.
Hı hı. Peki işitme kaybı tanısı almış bir demanslı bireyin işitme rehabilitasyonu nasıl yürütülür?
İşitme rehabilitasyonu çok aslında geniş kapsamlı yürütülmesi gereken bir şey. Ailenin burada çok veya işte bakıcının ya da ilgilenen kişi kimse çok ciddi bir şekilde bilgilendirilmesi gerekiyor.
Evet.
İşitme rehabilitasyonu işitme cihazıyla yapılacaksa veya işte kullanılacak işitme cihazının tipi, şekli Ve eğer demanslı birey kendisi kullanacaksa bile motor becerilerine uygun bir şekilde kullanımı kolay, takılması çıkartması kolay, temizlik kısmı çok kolay şekilde seçilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani burada tabii biraz daha büyük cihazlara doğru gitmek lazım. Öyle küçük minimal cihazlardan veya işte pilli cihazlardan uzak durulması lazım.
Hı hı.
Aynı şekilde bulunduğu ortamın da yaşadığı ortamın da ona göre dizayn edilmesi gerekiyor. Belki yardımcı dinleme cihazlarıyla bulunduğu ortama işte ne bileyim telekoil sistemleri döşenebilir. Veya işte televizyona gene aynı şekilde Bluetooth aparatlarıyla sesi direkt cihaza verecek araçlar kullanılabilir.
Hı hı.
Böyle böyle cihazı daha böyle aktif kullanmasını ve rahat kullanmasını sağlayacak bir rehabilitasyon planlanmasında fayda var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki Yaşar Bey, demanslı bireylerde işitme cihazı seçimi nasıl yapılıyor? Nasıl uygulanıyor?
Evet.
Bunu da merak ediyorum.
Aslında bir önceki soruda birazcık ona girdim.
Evet.
Çünkü biz genelde artık şarjlı cihazlar ön planda olduğu için pil konusunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Özellikle demanslı gruplarda. Çünkü pil hem küçük bir şey hem takması çıkartması zor.
Evet.
Hem de hani burada başka konularda devreye girip pilin işte sağa sola kaybolması gibi durumlarda oluşabiliyor. Kulak kalıbıyla kullanılmasında fayda var. Takılması çıkartması rahat olsun diye. Receiver'lı cihazlardan birazcık uzak kalabiliriz belki.
Hı hı.
Receiver in the canal dediğimiz hoparlörün kulak kanalı içerisinde olan cihazlardan uzak kalabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Düğme fonksiyonlarını kapatmak lazım. Biraz daha hani pediatrik gruba yakın bir rehabilitasyon planlaması yapılabilir.
Hı hı.
Çünkü kişinin burada müdahil olmayacağı, sadece takma ve çıkartma işlemini yapabileceği bir uygulama yöntemi daha rahat ettirebilir hastaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bir de işin tekrar bir klinik kısmına dönmek istiyorum sevgili Melek Hocam'la.
Aynen, aynen. Dönelim.
Şimdi Melek Hocam, işitme cihazı kullanmak demans riskini azaltır mı?
Evet, birçok araştırmalar yapılıyor. İşitme cihazı kullanımının demansın ilerleyişinde kesinlikle engelleyici, yavaşlatıcı katkısı olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ama biraz önce Yaşar Bey'in de belirttiği gibi yani bu işitme testlerine katılım tabii demansın bizde evreleri var.
Hı hı.
Hafif, orta, ağır.
Hı hı.
Yani özellikle çalışmalarda da hafif ve ortayı değerlendirebilme şansları olmuş. Bu gruba da zaten uyumları açısından dediğiniz gibi cihazın kullanımı çok önemli.
Hı hı.
Yani ona bazıları yabancı maddeyi orada yani iletişim kurulamadığı için tutmak bile istemez.
Hı hı.
O yüzden yakınlarının da çok ciddi bir şekilde bilgilendirilmesi önemli.
Evet.
Ama araştırmalar kesinlikle işitme cihazının düzenli kullanılmasının katkısı olduğunu ifade ediyor.
Hı hı.
Evet, çok güzel.
Evet. Peki Melek Hanım, demans hastalarında işitme kaybı nasıl yönetiliyor? Nasıl yönetilir?
Yani yine Yaşar Bey'in belirttiği bilgiler kesinlikle bu şekilde rehabilitasyonu çok önemli.
Hı hı.
Yani işitme cihazını Alması değil, aynı zamanda onu doğru kullanımı konusundaki ve sürekliliği önemli. Onun dışında daha çok bu hastalarla sakin, sessiz ortamlarda iletişim önemli. Yani bunu sağlamak.
Hı hı.
Yine yüz, yani göz, bakış, karşılıklı bakış halinde ve dudak okumanın da hani onlara bir şekilde gösterilmesi ve alıştırılması önemli. O yüzden
Hı hı.
bunların hepsi birlikte olunca işitme biraz daha sağlanıyor, iletişim de daha çok artabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Yine her zamanki gibi çok bilgi içerikli bir program oldu ama Yaşam ve özellikle Melek Hocama eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi farklı bir konu var mı? Sizin bizimle burada takipçilerimizle ve hastalarımızla paylaşmak istediğiniz ekstra bir...
Evet. Evet. Şöyle, yani klinisyen bakış açısı çok değerli tabii ki.
Evet.
Kesinlikle burada en son söylediği şey hocamızın çok doğru. Burada iletişimi olabildiğince sade ve basit tutmak bu hastalarla çok önemli.
Hı hı.
Bazen işitme kaybı hafif olsa bile, yani 30 desibellerdeki çok hafif derecedeki işitme kaybında bile bulunduğu ortam çok gürültülüyse demanslı hastanın anlaması, kendini geri çekmesi, sosyal izolasyonu gibi durumlar direkt gelişebiliyor.
Hı hı. Evet.
O söylediği konuda çok haklı. Yani birebir iletişim ve iletişimde sadelik, basitlik, anlaşılırlık çok değerli. O yüzden hani işitme kaybı tabii ki de tanılanması çok zor bir süreç demanslı hastalarda. Tanılandıktan sonra da hızlıca bu sürece dahil olunması ve yapılması gerekenlerin hızlıca yapılması gerekiyor.
Hı hı. Melek Hanım, sizin eklemek istediğiniz herhangi farklı bir
Ben de şunu söylemek istiyorum, yani nöroloji bakış açısıyla, klinisyen tarafıyla, bizi dinleyenler, takip edecek kişiler açısından, izleyenler açısından çevrelerinde yakınları olabilir, uzak yakınları olabilir, arkadaşları olabilir.
Evet. Buyurun. Buyurun lütfen.
Muhakkak unutkanlıkla ilgili sorun yaşayanların bir işitme testinden geçmesi, bunun da sorgulanmasının önemli olduğu konusunda birbirlerine bu bilgi aktarımını yaparlarsa ve bir uzmana danışırlarsa mutlu olurum.
Evet, çok doğru.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum. Nilsound'a geldiniz. Çok mutlu olduk. Bizi gururlandırdınız. Çok keyifli bir söyleşiydi, keyifli bir programdı. Aydınlatıcı, bilgi içerikli. Tekrar teşekkür ediyorum Melek Hanım. Aynı şekilde Yaşam Bey size de.
Teşekkürler. Biz zaten ev sahibi.
Ev
<laughs>
Ben çok teşekkür
sahibiyiz, evet.
Çok teşekkürler.
ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için, konukseverliğiniz için.
Çok sağ olun. Rica ederiz.
Böylelikle de yine bir amacımız da koruyucu hekimlik. Hani bir
Evet.
Evet.
şekilde bilgilendirirsek olay sadece tedavi şey değil ama bunu olmadan, yani bir demans için bunu olmadan, ilerlemeden müdahale etmiş olmak Bu konuda çevremizi bilgilendirmek çok önemli.
Evet. Evet.
Buna da katkı sağladığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Rica ederiz.
Vesile olduğunuz için.
Evet.
ediyoruz Melek Hanım. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün bizlere eşlik ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Nöroloji uzmanı, değerli hekim dostum Melek Karaçam ile birlikte demans ve işitme kaybı arasındaki ilişkiyi ele aldık. Merak edilen sorulara yanıt aradık. Umarız sizler için de aydınlatıcı ve faydalı bir program olmuştur. Bizleri izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyor. Sağlıklı ve bilinçli günler diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.